Samsun Medicana Hastanesi çalışanları ve ziyaretçileri, hastane içerisinde kurulan Türk Kızılay Mobil Kan Alma İstasyonu'na kan ve kök hücre bağışında bulundu. Türk Kızılay Samsun İl Başkanlığı ile Medicana International Samsun Hastanesi işbirliği ile hastane içerisinde mobil kan alma istasyonu kuruldu. Bir gün sürecek etkinlik çerçevesinde hastanedeki tüm personeller ile ziyaretçiler ve refakatçiler kan ve kök hücre bağışı yaptı. Mesai saati bitimine kadar devam eden etkinliğe ayrıca Medicana International Samsun Hastanesi Genel Müdür Yardımcısı Emine Can Bertan, birim müdürleri, hastane personelleri, ziyaretçiler ve gönüllü bağışçılar katıldı. Türk Kızılay Orta Karadeniz Bölge Kan Merkezi Müdürü Doktor Muhsin Yıldırım, Türk Kızılay Samsun İl Başkanı Ahmet Muştu, Medicana International Samsun Hastanesi Genel Müdürü Güner Armutlu, Medicana International Samsun Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Murat Küstül yapılan çalışmayla ilgili açıklamalarda bulundu.
Kan acil değil, sürekli ihtiyaçtır. Ee, aynı zamanda kan hizmetleri yanında e, Kızılay olarak e, kök hücre bağışı noktasında da TÜRKÖK projesi kapsamında e, gönüllü kök hücre bağışı kazanım çalışmaları da sürdürüyoruz. E, bu yürütmekte olduğumuz çalışmalara sağ olsun bugün e, Medicana Samsun Hastanesi, hastane idaresi çalışanları e, çok anlamlı bir destek veriyorlar. Biz burada kurmuş e, mobil istasyonumuzla e, gönüllü olarak e, başvuran kişilerden hem kan bağışı hem de e, kök hücre bağışı e, alma işlemlerini sürdürüyoruz.
Kan öncelikle hasta hayatı kurtarma açısından çok önemli olması e, yönünde ülke bekası açısından da süreklilik sağlanması gerekliliğinden dolayı çok önemli bir e, vatandaşlık görevi olduğunu düşünüyorum. E, on sekiz elli yaş arası sağlıklı tüm insanların hem hasta hayatı kurtarması açısından hem de e, ülkenin kan ihtiyacının sürekliliğinin tamamlanması açısından bunu bir vatandaşlık görevi olarak görmesini e, arzu ediyoruz.
E, kök hücrede hem ihtiyaç anlamında hem de ekonomik girdi anlamında iki türlü değerlendirilebilir. Türkiye'de yeteri kadar kök hücre bağışımız yok. Yıllık hemen hemen üç bin civarlarında bir kök hücre nakli gerçekleşiyor. Bunun birçoğu maalesef yurt dışı kaynaklardan temin ediyor. Bu da ülke için bir ekonomik çıktı, bir açık, cari açık meselesi. Türk Kök yedi yaşında Kızılay bünyesinde kurulan bir örgüt, kuruluş. Ee, bunun farkındalık çalışmaları yapılıyor.
Ee, İnşallah e, çok yakın zamanlarda artık Türkiye'de kendi ihtiyacını kadar karşılayacak kadar ve bunu da dışarıya gerekirse uygun koşullarda tabii bunun gerekli yasal mevzuatı var, çerçevesi var, böyle e, bizim söylemimiz olacak şeyler değil. O yasal mevzuat çerçevesinde belki de bu işin ihracını da e, yapabilecek hale geleceğiz inşallah. Bağışlarımızı biz sizinle varız, biz sizinle güçlüyüz diye bilgilendirmek istiyoruz ve onlar her zaman her an hem nakdi bağışlarda hem ayni bağışlarda hem de kan bağışlarında ve şu an aktif olan kök hücre bağışında da yardımlarını bekliyoruz.
Ee, özellikle pandemi döneminde çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Yani ülke anlamında da bu konuda çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Çünkü sürecin sürekli içindeydik. Ee, hastalarımızın ihtiyacı olduğu dönemlerde kan bulamıyorduk. Ee, insanlar pandeminin etkisiyle, Covid virüs e, etkisiyle e, kan vermekte, bağış vermekte imtina ediyorlardı, vermek istemiyorlardı. Bu noktada da e, Kızılay e, Kan Merkezimizin stoklarının düştüğünü biliyoruz. Çünkü e, işi yöneten, işin içerisinde olan insanlar olarak sıkıntıyı biz çekiyorduk. Biz biliyorduk bunu, yakından takip ediyorduk. Ama şu anda çok şükür bu süreç e, normale dönmeye başladı. Biz de bugün e, Kızılay'ımıza, e, Kızılay Kan Merkezimize destek vermek amacıyla bugün böyle bir etkinliği hastanemizde düzenledik. Çalışan bütün personellerimiz e, bağışta bulunuyorlar bugün. Her an her yakınımıza, e, yakınımızdaki bir insana, annemize, babamıza bu ihtiyaç oluşabilir. E, bu bilinçli olmamız lazım. E, buradan bütün vatandaşlarımıza da e, bu konuda hassasiyet göstermelerine ve Kızılay Kan Merkezimizin kurmuş olduğu bütün standlarda böyle bir etkinlikte gönüllü olarak gidip kan bağışında bulunmaları buradan rica ediyorum.